Kur'an'da evrenin büyüklüğü ve içinde bulunan bilinmezler sık sık vurgulanır. Göklerin ve yerin yaratılışı, yıldızlar, galaksiler ve insan bilgisinin sınırları aşan evren tasviri bize Kur'an'ın kozmosa bakışını gösterir. Bazı yorumcular Kur'an'daki göklerde ve yerde olanlar ifadesini insan dışı varlıklar olasılığına dikkat çekici bir biçimde yorumlamıştır. Özellikle Şura suresinde onun göklerde ve yerde yarattığı canlılar ifadesi bazı araştırmacılar tarafından uzayda başka canlıların olabileceğinin bir işareti olarak değerlendirilmiştir. Kur'an'ın ana amacı elbette insanlara doğru yolu göstermek ve ahlaki mesajlar vermektir. Ancak evrendeki muazzam çeşitliliğe yapılan vurgu, yaşamın yalnızca dünyadaki insanlarla sınırlı olmadığı ihtimalini göz önünde bulundurmak gerektiğini de hatırlatır. Sonuç olarak Kur'an evrenin uçsuz bucaksızlığını anlatırken bize hem hayal gücümüzü hem de bilimsel merakımızı canlı tutmamızı öğütler.